Rüyada ıspanak görmek ne anlama gelir? Rüyada ıspanak görmek sağlığa, sıhhate delalet eder. Rüyada ıspanak görmek yeşil ve güzelse zenginliğe, sermayeye, bol paraya, kazanca işarettir. Pişmiş ıspanak yemek ise para harcamak, sağlık ve sıhhat ile yorumlanır. Ayrıca yaprakları solgun, buruşuk, kırışık, eskimiş, cansız ıspanak görmek olumsuz olarak yorumlanır. Ispanağı salata yahut zeytinyağlı yemek olarak hasta için şifaya işaret eder. Rüyada taze ıspanak görmek mal ve rızık olarak yorumlanır. Ispanak yediğini gören hasta ise iyileşir, borcu varsa borcunu öder, eşi hamile ise çocuğu olur. Çarşıdan yeşil ıspanak almak muradınıza ermeye, güzel gelişmelere delalet eder. Rüyada ıspanak tohumu görmek hastalık olarak yorumlanır. Rüyada ıspanak doğramak, rüya sahibinin yaşadığı zorlu bir süreçten yakınlarının yardımıyla çıkmasına, verilen emeklerin karşılığını almaya, saygıya, hürmete işaret eder. Rüyada ıspanak doğramak, güçlü aile bağlarına da delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.